Ne meraklı bir şeymiş öyle. Aç bakalım. Yürüt, yürü.
Yürümüyor.
Evet, gidiyor.
<laughs> Çok yavaş yürüdü bu arada.
<laughs> Bir daha yürütsene onu. Ömer görsün. Çok güzel bir oyuncakmış.
Bak şimdi. Sürmek nedeni bir ara var ya. Al.
Ömer. Güzel miymiş oğlum öyle?
Atın.
Fiyatına bakalım, uygunsa alalım yoksa kalsın.
Paketi burada bak anne. Ama çıkmış bunda.
Güzel miymiş anneciğim, alayım mı sana oyuncağı? Alalım mı oğlum?
Ben alacağım.
Güzelce eğlenirsin değil mi, oynarsın? Çok meraklı güzel bir oyuncakmış.
Aa.
Eğlenceli.
Koyalım diyor.
Koy diyor. Aferin benim oğluma. Koy diyor.
Nasıl?
Aferin koy.
Mama.
Çeviriyor muymuşuz? Aa, çevir bir daha koysana onu. Arkasında düğmesi varmış çevirmek için. Yürüsün.
Ben arkadaşlar şu anda sizi burada çok bekletmek istemiyorum.
Yürü yürü yürü. Yürü yürü yürü.
Orada gidip bir tane bir şey seçeceğim. Artık yeter artık diyorum. Canım sıkıldı.
Tamam yeter.
Süpürgemiz. Hmm.
Çalışıyor mu? Sesi var mıymış yoksa?
Yok ya, sadece şeyleri var.
Alayım mı oğlum sana o süpürgeyi? Onu istedi, onu koy diyor.
Pili var mı? Ya.
Alayım mı oğlum? Oğlum. O süpürgeyi alayım mı annem sana?
Alsın ya, alalım ya. Güzel olur. Koyduk kendisi. Zaten koymuştuk.
Çok güzelmiş ya.
Arkadaşlar ışığı varmış bunun.
Evet. Işıklı çok güzel bir süpürgeymiş.
Fark etmedik de. Siz fark ettiniz mi arkadaşlar?
Kaçırmayalım biz önce bunu. Dur hele bak nasıl çalıştı. Çalıştır bakayım ışığını.
Arkadaşlar siz videoda izlediğinizde ışığı yandığınızı fark ettiniz mi?
Çalıştırsana onun ışığını.
Çalıyor. Nereden çaldığını bile ben gördüm.
Süpürünce mi acaba? Hani yere değince mi?
Hayır, süpürünce değil.
Güzel miymiş yavrum? <laughs> Evet şimdi yandı. Bak ışığı, ışığı yandı ışığı. Evet. Hadi gel alalım o zaman oyuncağı biz. Bak beline ışığı yanıyor. Bir yere değdiğinde, bir yere temas ettiğinde yanıyor.